Evet beyler, selamun aleyküm. Barış Çelik arkadaşımızın yanındayız beyler. Şimdi bize böyle bir ala uçuracak. Sağ olsun kendisi de beyler kupada derece yapan arkadaşımızdır. Kendisi uçurduğumuz kuşu dahi kendisinden istemişiz. Şimdi ben böyle bir kuşu kaldırayım, birkaç çekimini bakalım neler yapacak, onları alayım abi. Kısmet olursa bu kuşu da kendisinden almaya gayret göstereceğiz. Kuşumuz dişidir. Barış Baba bir yaşında var.
He, bir yaşını geçmiş.
Bir yaşını geçmiş değil mi abi maşallah. Beyler yumurta da görmüş, bilginiz olsun. Yavru görmüş mü Barış abi?
Yavru yumurta.
Yavru da gördü ya maşallah abi. Abi daha ne olsun. Şimdi uçuracağım bu kuşu abi. Bakalım bu kuşumuz ne yapacak? Barış kardeşimizden arkadaşımıza inşallah bunu da alacağız. Siz de geli abilerimiz için her zaman kalite diye ya Allah bismillah diye kaldırın abi. Maşallah. Evet beyler kuşumuzu kaldırdık. Dediğimiz gibi her zaman kalite. Sağ olsun ile değerli dostlarımız, arkadaşlarımız. Böyle bizlere bu kuşları layık görüp bizim mezatımıza veriyor sağ olsunlar. Kimse kimseye de böyle uçurduğu kuşu da vermez. Emektir sonuçta. Beyler kuşumuz öyle yükseldi. Kuşumuz böyle yükseldi. Gezmesi de güzel maşallah. Güzel de geziyor. Güzel de kanat salıyor. Beyler bir bekleteyim bakayım kuşumuz. Altına kuş serdikten sonra bakalım neler yapacak. Hep beraber izleyeceğiz abi Allah'ın izniyle. Beklemede kalın böyle. Burası da Barış arkadaşımızın yeridir zaten. Barış Çelik kendisi burada zaten kuş da puanlatıyor. Hakem heyetlerimiz geldiği zaman evet beyler. Geldikçe alacağız inşallah. Beklemede kalın. Evet beyler maşallah girdi kuşumuz. Aferin. Aferin. Beyler kuşumuz çok süratli geldi ancak yakalayabildim. Sanki yakaladım da gelişine kadar. Evet beyler kuşumuz böyle çalışkan bir kuştur. Gezmesi de çok güzel beyler. Sefer aldığı zaman da böyle kuşumuz böyle hemen hedefi terk edip gidiyor beyler. İnşallah Barış arkadaşımızdan bunu da alacağız. Barış Baba inerse bunu da götürürük değil kardeş. He?
Abi siz gelmişsiniz, nasıl götürün?
Allah razı olsun bre, sağ olasın. Evet beyler beklemede kalın, inişine kadar inşallah alacağız beyler. Beyler kuşumuz yüksekte patladı. Gene de kanat çalıştırdı, aferin. Beyler valla böyle ben bu tarafta oturuyorum. Sırtım buraya dönük kuşumuz. Arkada işte bu enerji şeyi var. Orada güneş var işte diye abi kafamıza vurmasın. Beyler geldikçe alacağız beyler. Bakalım elimizden geldiği kadar sokulmalarını alacağız inşallah. Beklemede kalalım abi.
Beyler vallahi yakalayamadık ancak dönene kadar maşallah dediğin gibi öyle bir şekil atıyor ki abi.
Ya öyle bir atıysan görmüyor ki. Hacı abi göremiyorsun.
Vallahi üstümüzden geçti, dönene kadar kuş patladı beyler.
Nereden geldiğini görmüyor.
Geldikçe alacağız abi elimizden geldiği kadar. Beklemede kalalım. Evet beyler kuşumuz patladı. Evet beyler üstten aldığı kuşumuz çok hırslıdır. Geldiği gibi kuş böyle kanat çırptı mı beyler hemen patlıyor. Geldikçe alacağız inşallah beyler. Beyler kuşumuz üstte patladı gene. Maşallah güzel yükleniyor beyler. Bu kuşumuz işte 3-4 gündür uçmamış. Barış arkadaşımız da zaten dün de Mardin'deydiler. Bir yere misafirdiler. Kuşumuzu bugün havalandırdık amaç görün diye. Elimizden geldiği kadar da çekiyoruz. Yapacak bir şey yok beyler. Maksat getirdiğimizde videolarını görün. Ne yapar ne eder demeyin. Bakın bu kuşumuz uçarsa çökebilir. Uçarsa daha bir çökebilir.
İki festivale de uçmuş.
Bilginiz de olsun. He?
İki festivale de uçmuş.
İki festivale iki kupa da uçmuş beyler. Kuşumuz Allah alem bir tanesi sanki saat aralığına takıldı.
Saat aralığı.
Diskalifiye oldu değil mi Barış?
Doğrudur.
İkinci kupada da üstten aldı değil bir çoğunu.
Bizde yani kurallarımızı biliyorsun.
Bizim kurallar biraz katidir.
Duvardan bile kabul etmiyor.
Şu duvarın üstünde bile kuşumuz aldığı zaman kabul edilmiyor beyler. Şimdi diğer kupa festival şeylerinde geldi kuşumuz sanki konuşurken girdi evet beyler. 1, 2, 3. Evet böyle 3 takla yaptı. Kuşumuz zaten Allah alem yoruldu. Sanki iniş başlarıdır. Gene de size geliyor abilerimize çekeceğiz. Beklemede kalın abi. Bizim kurallar biraz katıdır yani onu demek istedik. Şu gördüğünüz duvarın üstünde bile aldı mı geçersizdir bize. Şuraya az önceki geldiği gibi şu hedefin üstüne ve 3 metrenin altına girmesi lazım. Alan arkadaş devam ederse memnun kalır beyler. Emin olabilirsiniz.
Arazide özellik.
Evet özellikle arazide değil mi Barış tavsiye ediyorsun.
Ha. Aynen.
Kuş sahibi özellikle arazide uçuran arkadaşa tavsiye ediyorum diyor. Beklemede kalın. Kuşumuz burada sanki gene girecek. Evet böyle ben bunu bekleteyim. Geldim ya alayım. Evet beyler girdi, son anda aldık. Vallahi geç aldık. Evet beyler gene kuşumuz girdi. Son anda arkamdan geldi beyler böyle. Güneş enerjisi arkamızda ancak hattımı yakalayabiliyoruz. İnişine kalacağım beyler, beklemede kalın. Evet beyler yine girdi. Kuşumuz son anda açtık kamerayı. Evet beyler geldikçe alacağız. Son anda yakaladım. Evet beyler. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 takla. Evet beyler son anda yakaladım, fark ettim. Maşallah. Evet beyler kuşumuz sanki inecek. Evet.
Evet beyler, kuşumuz indi beyler. Allah dişi beyler. Saatini de hemen hemen doldurdu beyler. 1 saat 10 dakika, 1 saat 5 dakika civarı gezdi.
Dünden beri açtır.
Dünden beri açtır ha bileyim. Evet beyler, biz geldiğimiz için bugün havalandırdık yem vermeden. Kuşumuz bu beyler. Bunu da Barış arkadaşımızdan alacağız inşallah. Beklemede kalın abi. Evet beyler, selamun aleyküm. Gene güzel, gene kaliteli bir kümesteyiz. Barış Çelik'i tanırsınız beyler. Allah var, adam her sene kupaya da kuş atıyor. Dereceye giren ya da saat aralığına takılan oluyor beyler. Aksilikler oluyor ama adam her sene mutlaka kuş festivale atıyor. Ve ikinci bir konu, bizim Ramazan Gezer arkadaşımız da var. Sağ olsun, o da bir dumanlı. Ramazan gelsene kardeş, sen niye ortaksınız artık? Ortak değilsin.
Merhaba abi. He abi.
Merhaba abi, bereketli olsun.
Eyvallah abi.
Dedim her sene Barış Çelik Allah var, kendisi kupaya kuş atıyor. Bu sene sen de attın. Allah var, senin dumanlı da o küçük dama, o yani o alana her kuş inemez diyor taklarla.
Doğrudur abi. Doğrudur abi.
Allah var, kaç tane yapmıştı sen dereceye girdin o karaoğlanla?
Doğrudur abi. Vallahi abi 13-14 tane yaptı, 8 tane geçerlimiz vardı he.
8 geçerliğin vardı ama maşallah altı zırh gibiydi.
He. Yani normalde 15-16 tane atlayan kuşu kısmet.
Bak kardeş, ben senin özellikle o damında o inişi çok bile Barış.
He abi. Dar bir yerdir abi, doğrudur.
Dar bir alana öyle perdeli kaç taklayla?
Bina altıydı.
5-6 taklaydı sanki.
5'ti he.
5 taklayla güzel düştü. Şimdi Barış arkadaşımız ne dedi Ramazan? Dedi benim kuşlarımdan metraj var, seninkileri de zırh gibi, benimki de öyle. Gel bunları birleştirek, doğruydu.
Evet abi.
Birleştirdiniz, ortak oldu. Allah utandırmasın.
Doğrudur. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi sağ olsun valla geçen dün de biz Barış'la da oturduk iftar yemeğinde beraberdik. Barış dedi abi size kaç takım dedi vereyim mi dedi.
Allah razı olsun.
Biz de bu arada böyle bilirsiniz biz fazla mezat yapmıyoruz. Çünkü bizimki kaliteli kuş olmasa biz her zaman dile getiriyoruz. Vallahi biz gelip milletin kuşunu götürmüyoruz öyle sıradan kuşunu. Sağ olsun o da bize
Vallahi biz Diyarbakır'da kuş, kimseye kuş vermiyor.
vermişsiniz.
Vermiyor.
Doğrudur.
Yok abi, çok istiyordur,
Ramazan da burada.
Ben de Umre'ye gideyim, o da oruç tutuyor.
vermedin ha.
Yoksa vallahi Allah razı olsun.
Allah kabul etsin bu arada ömreye gidiyorsan dedikleri gibi böyle kimse de kuş vermiyor. Bu bir gerçektir.
Evet abi.
Şimdi bu kuşu geçen gün kupaya attılar beyler. Bu kuşumuz saat aralığına mı takıldı?
Doğrudur.
Saat aralığına takıldı. Sağ olsun Barış Çelik. Şimdi bize bugün de uçurdu. Kuşumuz 3 gündür de yatıktır kendisi de.
Batman'a da uçmuştu. O da 57. dakikada gelmişti. Ya.
Batman'da da 57'yi değil abi. Evet.
Sorabilirler, kuşları bilirler.
Yo zaten senin canlı yayının orada duruyor. Beyler bize bu kuşu da bugün uçurdu. Elimizden geldiği kadar kuş seferlerini aldık. Yani kuşumuz üstten aldı. Metre mesafeye girdi. Sağ olsun dedi kardeşim gelmişsiniz. Dedi ben size yok diyemeyeyim. Dedi bunu da götürün sağ olsun.
Bu da erkeğidir. Benim kendi zaten ismimdir. Damızlık kuştur. Hani iyi hayvandır abi.
Yumurta yapmak
O
Öyle söyleyeyim.
üzeredir.
uçurduğun kara
Ha, sizi
Yok yok.
oğlandan geldi de gel.
ha, yeganidir. Sizi hatırınız için mesela ben ekledim.
Tamam. Sağ ol Ramazan.
Yoksa açıklamazdım abi.
Allah razı olsun. Sağ ol benim baş tacısız.
Eyvallah abi.
İkisi de marka. Biri benimdir, biri onundur zaten.
Evet beyler ikisinde de marka var. Biri Barış Çelik arkadaşımızındır.
Dişi benimdir.
Dişi ala. Erkek de Ramazan'ındır.
Ramazan.
Çok güzel bir eşleşmedir. Bu damızlıktır. Bu zaten uçan kuştur. Alan özellikle dedi arazide uçursun değil mi?
He, arazide uçarsa 20 tane geçerlisi var.
20 geçerlisi olur.
Rahat.
Maşallah abi metraj da var. Evet abi böyle bir takımımız.
Evet abi böyle bir takım. Ramazan kardeş bunlar nedir kardeş?
Şu anda zaten ikinci sıradayız gene bu sene.
Abi bunlar da evimde kendi kümesimde
Bir dakika abi. İkinci sırada sizdeydi şu an.
Şu an ikinci sıradadır bu sezon da he.
Diyarbakır Kupası'nda iki sıra. Kaç seferle siz girdiniz?
12.
12'lerle toplam kaç tane atladı sayılmadı?
He.
18'e yakın değil.
18 civarı atladı.
18, 19 tane. 12 tane yazdırdı.
12 tane yazdırdı. Çok güzel. Evet bu neydi Ramazan?
Kendi kümesimde getirmiş ama 5 yaşında kuştur. Çünkü kanat versen gene de yani çok iyi değil de böyle 10-15 metre arası yani güzel 1 saat, 1,5 saat arası gene kanat salar abi.
Maşallah. Evet. Maşallah. Damızlığa çektiğin kuştu.
He, kart kuştur abi. He.
Sağ ol birem, sağ ol. Şimdi beyler.
O, bu da dişsiz zaten. O da bak yumurta vallahi yani kalçasında hayvanın yani sırf he.
Evet yumurta sağ ol birem. Allah razı olsun.
X yemiştir abi.
Bileyen vermişsiniz, bize verirsiniz.
He.
Sağ olasınız.
Dişiyi de uçurmamışım.
Evet abi.
Dileyen uçurabilir. Hemen yaşını yani daha almamış. Almak üzere abi. Kanat kuyruk dizmiş.
Yani bir iki aya kadar yaşını alır diysen.
Uçursun. Aynen abi. 10-11 aylıktır.
Hiç uçmamış değil bana Ramazan.
Dişi yok abi. Yani türe
Tamam. Erkek uçmuş damızlıktır.
Hazırdır.
karttır 5 yaşında kuştur abi ya.
Tamam. Evet böyle çok güzel bir eşleşme daha Allah hayrini görsün. Allah var kuşların altı zırh gibi. Bekle tabi. Ramazan kardeş bu da az önce verdiğinle aynı mıydı?
Dişi, he, dişinin kardeşi, bir alt kardeşi o da aynı şekil.
Kardeşidir. Maşallah.
O da uçmamış.
Maşallah.
Yumurta adına gene zaten çektim kendime. Öyle size verdim.
Kuşa kaydırdın.
He abi kendime kaydırdım.
Hayrini gör babam.
Bu da erkeğidir abi.
Uçmuş mu bu?
Bu yeni yeni böyle 2-3 takla bindirmeye başladı. Ben bir yerden geldi. Sözde iyi olarak verildi abi.
Evet.
Vurdum zaten birbirine başlamış yani abi.
Bu başlamış.
Devamını getirsinler. Hemen saati, he, saati doldurmaya başladı abi.
Uçursunlar hemen. Evet beyler.
He.
Böyle güzel bir takım da. İkisi de genç. Uçurun abi. İkisini de uçurun.
Bu da yeni yeni başlamış.
Açtım abi.
Erkek damızlıktı Barış.
He.
Erkek damızlık dişi yeni yeni başlamış.
He. Yeni başlamış ya, uçurabilir.
Bunun bu alayla alakası var mı?
Bir tarafı.
Bir tarafı değil mi abi?
He. Bir taraf benimdir yani ha.
Ha bu uçurduğumuz kuş.
He, aynen.
He. Bir tarafı senin, bir tarafı bunundur.
Doğrudur.
Tamam abi. Bu erkek damızlıktır Barış.
Bu damızlıktı, ben attım buna dedim, rengi güzeldir.
Uçmuş mu yoksa?
Yani uçmuş oynamış.
He.
Biz onu damızlık yaptık.
Damızlığa çekmişsiniz.
He.
İsteyen dişi uçurabilir ama.
Tabii dişi uçabilir.
Tamam. Dişi yarım mıydı abi?
Yarımdır.
Tamam abi. Çok güzel. Böyle böyle bir takım da erkek damızlık uçmuş, oynamış. Damızlıktır. Dişi yarımdır. Alan uçursun gençtir. Evet abi. Beklet Hacı abi.
Bu da Batman'a uçmuş.
Bu kupaya attığın kuştu.
He, bu Batman'a atmışım.
Batman kupasına, festivaline attığın kuştu.
Aksine de oradaki hakemlere de sorabilirler kuşları. Oraya attığım her kuşu da sorabilirler.
Evet abi.
Tanıyorlarsa oradaki hakemi.
Evet abi. Bu dişi uçmuş.
Uçmuş.
Yarım mıdır?
Yarımdır ama yani gene uçurabilirsin.
Takla Ramazan bu taklayı mı çevirmişti bu dişi?
Abi kafa kaldırmış, yüksek
He
Ha kafayı diklemiş,
uçuyor.
he.
3-4 böyle he.
patlamış.
4-5 takla bile kalkıyor.
Tamam, tamam.
3-5 metre gidiyor abi.
Tamam. Bu kafayı diklemiş böyle bu da geçen sene kupaya attığı kuştur, Batman'a attığı kuştur.
Bak.
Abi arada biz neyse odur benim abilerimsiniz.
Bunlar
Şimdi böyle bu kuşumuz bir tarafı şöyle bakın böyle göstereyim abi. Şimdi bu kuşu Batman Festivali'ne de atmış, kurutmuş haberler. Yani size göstereyim. Yani böyle dirsek açıp kapatmayan kuşlardan değil. Kondurmuş kuş şu an aktif uçtuğu halde kapatmış beyler yani. Böyle gördüğünüz gibi alan devam etsin. Hiçbir şey kalmaz. Tek taraflıdır. Burada yoktur. Bilginiz olsun. Burada yok abi. Bilginiz olsun yani onu da dile getirelim. Bizde neyse odur böyle. Böyle bu takım olarak uçan kuştur. Evet abi devam ediyoruz. Barış Baba bunlar.
Bunlar da zaten benle Apo'nun he doğru.
Abdullah abi bizim baş hakemlerden değil mi abi?
Zaten ben kuşumun soyu onundur.
Evet.
Yani kendi bahsettiğim kuşum benim onundur yani ya.
Evet.
Ondan almışım. O sağ olsun bana hediye etmiş. Ben de öyle kemer türetmişim.
Evet abi.
Sonra Ramazankilerle kırmışız böyle.
Ha böyle kırmışsınız bunları.
He.
Bu kuş başlamış mı?
Yani üç uçuma bakıyor hazırdır.
Üç uçuma bakıyor. Bir haftalık antrenmana bakıyor.
Aynen öyle. Doğrudur.
Evet beyler bu kuşumuz da kendisi de zaten dile getirdi. Abdurrahman Tuğluk abimiz hakemlerimizden onun soyuyla Barış abinin soyudur.
Doğrudur.
Bu dişi abi.
Aynı bu da onlardandır.
Bu erkektir değil mi?
Bu erkektir, bu dişidir.
Heh. Bu da onlardan. Aynı soy.
Aynıdır he.
Çok güzel bir takım daha burada.
Topa atmışım zaten.
Şu an kuşumuz makasıydı. Bu bir haftalık uçumdan sonra oturup izlenilir. Bu da topa girmiş.
Bu biraz geç söküldüğü için yani buna yetişmediği için sonradan söküldüğü attım topa yani ya.
Tamam çok güzel. Böyle bir eşleşme daha beyler bilginiz olsun dediğimiz gibi hakem heyetlerimizden Apo abinin kuşları.
Doğru.
Evet abi beklet.
Hayır.
Ya zaten verdi beklemeye gerek yok abi kuşu getirmiş.
Abi.
Geldi mi abi? Evet.
Gel gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Evet evet evet.
Bunlar özlerimiz.
Benekliler. Özlerinizdi benekliler.
Şu an derecedekilerin öz abi kardeşleridir.
Derecedekilerin.
Tamam. Şimdi beyler bu takımımız da derecede şu anda olan benekli.
Aktif 2'dedir.
Aktif 2'den Diyarbakır Oyun Kuşu Festivali'nde şu anda aktif sırada ikinci ligde olan kuşların öz kardeşleridir.
12 başa. Kardeşleridir.
Bir tek de erkek burada abi.
Çok güzel.
Bu da
O da
Bu da
yerde yavruya bakmış sökülmüş yerde
ayrı.
tamam.
sökülmüş.
Abi hemen bunları böyle koyalım buraya bu benekliyi. Hemen üçünü birden koyalım abi buraya. Beyler üç kardeş şu anda Diyarbakır Oyun Kuşu turnuvasında aktif sırada ikincilikte olan kuşumuzun üç tane öz kardeşleri siz de geli abilerimizin karşısına sunacağımız kuşlardır.
Tabii diğerleri de geçen senenin beşincisi olan bizde bizim kuşumuz. Diğer 2023, 2024'ün biz 3 sezondu zaten derece.
He geçen sene. He bu beneklerde.
Diğerleri de yani dumanlar da onların
Dumaniler falan abi.
He dumaniler de kardeştiler bunlar aynı kandan geliyorlar.
kardeşleridir ya. He. Sinekler ayrı, dumanlar ayrıdır.
Çok güzel.
He.
Evet beyler kuşlarımız zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 takım, 8 takım civarda kuşumuz var. Emeğinize sağlık abi, sağ olasınız.
Allah razı olsun abi.
Dedikleri gibi herkese kuş vermiyor kardeşim, size verdik. Sağ olsun abi bizi tercih ettikleri için biz de kalitenin peşindeyiz. Herkes de bilir. Kaliteli böyle seçmece kümeslerin peşindeyiz. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin.
Amin.
Beyler bu kuşlarımız Bugün pazartesidir. Salı akşamı saat 9'da YouTube kanalımızdan Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezat sayfamıza çıkacaktır. Tüm merakçı obidaşçıları bekliyorum. İnanın kuşlar gerçekten kalitelidir. Herkese tavsiye ederim. Alan kaçırmasın. Taklalarıyla, metrajlarıyla, atımlarıyla değil mi abi?
Aynen abi.
Oynuyorlar. Allah var. Barış'ın emek verdiği kuşlar oynuyor. Sağ olsun. Diliyle değil, ağzıyla değil. Her sene kupaya da kuş atan bir arkadaşımızdır. Sağ olsun. Fazla söze gerek yok. Cuma akşamı saat 9'da YouTube kanalımızda.
Salı akşamı.
Pardon beyler. Salı akşamı, Salı akşamı. Cuma nereden aklıma geldiyse. Salı akşamı saat 9'da YouTube'dan beyler. Benim abilerim özellikle dur dile getireyim gene. Abi TikTok, Facebook, Instagram. Biz oraya video atıyoruz abilerimiz sonra bizi telefonla arıyorlar. Numaramız profilde şeyde var. Sayfanın üstüne tıklayın, profilimize girin var. Bizi arayın, bize ulaşın, biz size ne yapacağınızı söyleyelim. Mezatımız YouTube'dan oluyor beyler, YouTube. Ahmet Kayran Nuri Özdoğan yazarsanız YouTube'dan çıkar karşınıza. Abone olun, bildirim zilini açın, hemen karşınıza çıkacak abi. Attığımız her videodan haberdar olacaksınız. Beyler kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum. Selametle kalın benim abilerim. Allah'a emanet olun.